Ey billahi imni Şeydani Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim Maliki yevmiddin rahim Ya kene ve ya kene isteyinim. Eti nasırat al-mustaqimim, sırat namte aleyhim du bir aleyhimmel laddal Bismilla rahmaniirrrahimim İna enzelne hufi ile ileili kaı ve maedra Kemal ile türlü kadırım Le ile türlü kadri, kadri hayrun Min eliffi şehri. Tenezzel ulu melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emrim. Selamun hiye hatta matle'i li fecim. Sadakallahu lazim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin Tekabbel minne ve şfi merzane ve erham mevtane bi Fatiha